Ben şöyle söyleyeyim. Aslında buradaki çoğu firma sahibi de arkadaşlar da bu tip çalışma sistemini biliyorlar. Ama benimki biraz daha farklı. Ben şöyle bakıyorum. İnsan hayatında iki ortaksa bir üçüncü tavsiye, yol gösterici lazımdır. İnsana bir ikinci göz lazımdır. Hani tepe göz derler. Sana gerçekten hani dostların farklı olur ama ticari anlamda birçok şeyi paylaşamazsınız. Ben şöyle düşünüyorum. Gülnur Hanım'la mahremiyetin dahil olmak üzere kendinde bir güven hissediyorsunuz. Paylaştığınız ve aldığınızda da yani en cesur yapıda eğer cesaret varsa o güçten bir şeyleri başarabiliyorsunuz. Yani toparlamak gerekirse benim gözlemim Türkiye'de arkadaşın dediği gibi KOBİ'lerin olduğu, yoğunluğu olduğu bir Türkiye'nin şu anki ekonomik konumu, bu tip firmalar bu tarzda gerçekten gönüllü insanlara çok ihtiyaç var. Bizim tarzımızda işletme sahipleri. O yüzden ben de tanıdığıma çok sevinçliyim.
Teşekkür ederim.
Her şey için teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
<laughs>
Hoş geldin.